Evet arkadaşlar, yine bir paket açılışındayız. Daha doğrusu yapmış olduğum bir alışverişi göstereceğim size. Bu sefer ürünümüzü D and R'dan aldım. Ee, D and R'da biliyorsunuz birkaç aydır süren ikinciye yüzde altmış indirim olan bir kampanya vardı. Ben de gittim oradan toplamakta olduğum bir serinin bulduklarımı aldım. Dedim ki neden olmasın. Hazır yüzde altmış indirim var. Bu ürünümüz, şöyle poşetimizi çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi klasik Red Kit'in tekrardan ciltlenip Yapı Kredi üzerinden basıldığı çizgi romanlar. Ee, ben de bunun geri kalan bütün sayıları var. Ben şimdi bu yeni aldığım paketteki sayıları size söyleyeceğim. on bir numaralı cilt. Kapak hardcover. Gerçekten iyi bir şekilde. İçinde üç tane hikayesi olan. Ara ara bir iki de bonus hikayesi oluyor. O güzel oluyor. Sürpriz yani. Arkadaki üç tanenin dışında ekstra içinden hikaye olabiliyor. Bunların, ee, basım yıllarına göre tekrardan ciltlenmiş ama çizimleri her seferinde değişiyor. Sonraki sayımız şöyle yapayım. on üçüncü ciltimiz. Bu da aynı şekilde içinde üç tane hikaye barındırıyor. Bunları daha henüz tam olarak bakamadım. Sadece şu an topluyorum. Sadece bir ve ikiyi okudum. Aynı şekilde bunlar da hardcover olarak gidiyor. Zaten bunlar hep standart hardcover basmışlar. Çok güzel. O, o konuda beğendim. Bu da on dört numaralı ciltimiz. Aynı şekilde yine üç tane ayrı hikayemiz var. Ara bonusta hikayelerimiz varsa onları da zaten belirteceğim. Ee, bu da on beş numaralı ciltimiz. Şöyle sert bir hardcover. Yine aynı şekil üç tane hikayemiz var. Şu içlerden biraz göstermek istiyorum size. Ee, çizimler ve okuma baloncukları güzel. Şuradaki gibi efektlerimiz de güzel. Hani, e, savaş esnasındaki atmosferi size hissettiriyor. Şöyle göstereyim. Zaten Red Kit belli bir döneme hitap eden bir şey. Bakın buradaki Red Kit'in çizimi diğer çizimine göre biraz daha farklı. Bakın şurada da aynı şekilde. Bunlar yine biraz daha, e, şu anki izlediğimiz güncel Red Kit'e daha yakın. Ben de bu normalde on altı ciltten oluşan bir Red Kit serisi. Ben de birden, e, on beşe kadar var ve arada on yok. on ve on altı yok bende sadece.
Onlar da zaten şu an kara borsada. Yani ciddi rakamlar veriyorlar. Bunlar zaten sabit fiyatta gidiyor şu an. D and R'da ve herhangi bir alacağınız yerde bunların fiyatları sabit bildiğim kadarıyla. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Standart, e, fiyatları var şu an. Gerekli yani indirim olduğunda tabii ki daha indirimli alabiliyorsunuz. dört tane aldım. İkisi normal fiyattan, ikincisi yüzde altmış indirimli olarak. O yüzden hani bulmuşken alayım. Çünkü bazı yerlerde baktığımızda bulunmuyor ya da biraz deforme olmuş olabiliyor çünkü açıkta olduğu için. Olabildiğince sağlamlarından seçip aldım. Dediğim gibi sadece on ve on altı nolu cilt yok. Gerekli yerlere baktım. Oralarda da, e, rakamlar gereğinden fazlaydı. O yüzden tekrar baskı yakalarsam ya da indirim yakalarsam, tekrar gezdiklerimde görürsem mutlaka alacağım. Evet, bugünkü videomuzda böyleydi. Bunları ben bayağıdır biriktiriyorum. Yani açmak için. Bir çanta dolusu kitap var şu an bende açmak için, size göstermek için beklettiğim. Yavaş yavaş onları açıp size gösteriyorum. Tekrardan bu Red Kit hakkında bir toplu çekim yapacağım. Elimdekileri tek tek inceleyeceğiz. Bakalım, şu şekilde bırakıyorum bunları buraya. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.